Selamlar. Bugün Serhat Erönal'la beraberiz. Selam, hoş geldin.
Hoş buldum. Hem sana hem de izlemeye gelen herkese hoş geldinler.
Serhat 15 yaşında ciddi bir kaza geçirdi. Omurilik felci oldu. Hayatına bütün zorluklara rağmen devam etti. Asla pes etmeyen birisi. Serhat'ı ilk TEDx'te dinlediğimde ve daha sonra videolarını izlediğimde çok etkilendim. Pes etmemek ne demek, vazgeçmemek ne demekmiş? Benim için de çok iyi bir ders oldu. Bugün beraberiz. Hikayesini kendisinden dinleyeceğiz. Serhat, bir paylaşır mısın? Neler oldu ve hayata nasıl devam ettin?
Valla öyle güzel giriş yaptın ki arkasından ne desem bilemedim. O pes etmeme duygusunu içinde barındıran, barındırmak için can atan ya da o duyguyu yaşamamış olan herkese bir kez daha bir başlangıcın merhabası olsun. Çünkü benim hayat hikayemi anlatmaya başladığımda yaklaşık işte 3 sene önce sosyal medyada bunları paylaşmaya başladım. Amacım ilham olabilmekti ve bugün inşallah birlikte yaptığımız yayında da bunu başarmayı umut ediyorum. İzleyicilere bu duyguyu aktarmayı umut ediyorum. Çünkü oldukça zor bir çocukluk oldu benim için. 15 yaşına kadar çok yaramaz, çok hızlı, çok enerjik. 15 yaşında en büyük yaramazlığını yapan, yataktan kalkamayan, kolunu kıpırdatamayan, başkasının yedirmesi, başkasının içirmesi ya da başkasının yıkamasıyla hayatını sürdüren bir çocuk oldum. Çok kolay değildi tabii ki. Ne benim için ne de ailem için. Hep beraber büyük zorluklar atlattık ve orada benim en büyük şansım takımımdı. Yani ailemdi, arkadaşlarımdı. Çünkü onlar beni hiçbir zaman engelli statüsünde ya da farklı bir isimle anmadılar. Ben hep Serhat'tım. Hala da Serhat'ım. O yüzden bu sürdüğü sürece, bu olduğu, bu şekilde yaşandığı sürece bir tek arkasından istemek, çalışmak ve onun tadını almak kalıyor. İşte o da asla pes etmemek oluyor. Benim hikayemde de böyle başlıyor. Dediğim gibi işte o yani ilk kaldıramadığım ağırlığın balon oluşu. O balonu hareket ettirmek, yani o balona dokunmak için bile 28 gün, günde 2 saat, 3 saat aralıksız idmanlar yapmamız. Hem fizyoterapistimle, hem annemle, hem babamla, hem kardeşimle, herkesle aralıksız yaptığımız çalışmalar, binlerce, belki de yüz binlerce tekrarın meyvesini 10 senenin sonunda görmüş bir adamım.
İlk, efendim bir şey söyleyecektin herhalde.
Evet Serhat, araya girip bir şey soracağım. Bir de o lütfen kaza anını çok kısaca anlatır mısın?
Hı hı.
Çünkü daha önce tanımayanlar olabilir seni, dinlememiş olanlar, tam ne oldu? Hı hı.
O zaman şöyle söyleyeyim hemen. Az önce dedim ya, yaramazlık. En büyük yaramazlık.
Evet.
İşte en büyük yaramazlık o. Bir teknenin üstünden sığ suya balıklama atlıyorum.
Hı hı.
Çakılıyorum. Maalesef boynum kırılıyor ve nefes alamıyorum. Sudan çıkamıyorum. Boğularak ölüyorum. Ardından teknede bir arkadaşım var. Beni sudan çıkarmak istiyor fakat maalesef gücü yetmiyor. Çünkü çok fazla su yutmuşum ki o esnada da şöyle, o boynumun kırılması anında ölmüyorum.
Hı hı.
İlk suda yüzmek istiyorum. Yani ilk, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Atlıyorum. Çakıldıktan sonra yavaşça böyle suyun üstüne çıkıp yüzüstü suda kaldığımı düşünün.
Hı hı.
Kafam komple suyun içerisinde, kollarım suyun içerisinde. Yüzmek istediğimde vücudumdaki tek hareket sadece kollarımdaki şu. Bir şok geçiriyor vücudum ve hareketim yok. Tabii ben bunu bilmiyorum. 15 yaşındayım. Yani felç nedir onun tarifini bile bilmiyorum. Sudan yüzerek çıkmak istiyorum, olmuyor. O sırada teknenin ipini görüyorum. Onu tutup kendimi yukarı çekmek istiyorum ama bu parmaklar kapanmıyor.
Hı
O sırada diyorum ki bari arkadaşıma bağırayım, bottaki arkadaşıma imdat diyeyim.
hı.
Yardımcı olsun da sudan çıkalım beraber. Maalesef en fazla şuraya kadar çıkabiliyorum.
Hı.
Ardından Serhat buraya kadarmış diyor ve boğulup ölüyorum. Sonrasında benim dışımda beni sevenlerin mücadelesi başlıyor. İşte o arkadaşım sudan çıkarmaya çalışıyor, olmuyor. O sırada beni çok seven bir amcamız görüyor benim durumumu, koşa koşa geliyor, sudan çıkartıp omzuna alıyor ve kumsalda Serhat'ım sen ölemezsin diye beni dolaştırmaya başlıyor. Şimdi evet, çok zor bir durum. Onun için de zor bir durum. Ne yapacağını bilmediği anlar, fakat boynumdaki yaralanma, omurilik yaralanması devam ediyor ve belki de tahribat, benim felcimin durumu büyüyor. Fakat tabii o sırada kimse bunu düşünmüyor. Sadece tek istedikleri benim nefes almam ama ölmüşüm. Derken koskocaman bir koyda belki de böyle milyon milyarda bir olacak bir şekilde hem de ta dünyanın başka bir noktasından, Avusturya'dan o bölgeye gelen günübirlik bir ziyaretçinin hemşire çıkması artı suni solunum uzmanı çıkması vesilesiyle bana müdahale etme durumu oluşuyor. Hemen beni, ki orada belki de yani o dedim ya kocaman bir koy, öbür ucunda olsa belki de haberi bile olmayacak.
Derken suni solunuma başlıyor, yatırıyorlar beni. Fakat o sırada biri daha koşa koşa geliyor. Diyor ki ben beyin cerrahiyim.
Hımm.
Hemen ona göre beni stabil hale getiriyorlar vesaire. Suni solunum başlıyor. Bir süre devam ediyor. Bir süre daha devam ediyor. Bir süre sonra doktor uzanıyor. Hemşirenin omzuna dokunuyor. Ve diyor ki yapacak bir şey yok. Hastayı kaybettik. Fakat hemşire ne yapıyor? Durmuyor.
Devam ediyor. Hımm.
Pes etmiyor, vazgeçmiyor ve ben bir süre sonra tekrar nefes alıyorum, gözlerimi açıyorum, tekrar buradayım ve işte her zaman dediğim gibi ben bence o an yeniden doğuyorum.
Evet. Hı.
Çünkü yeni bir bedenim var, yeni bir hayatım var. Tabii o an bunları bilmiyorum ama her şeyin bir başlangıcı.
Evet.
Bu araya bir şey de eklemek isterim.
Hı hı.
Bu hikayeyi anlatan kim biliyor musun? Ben tabii bunları ölüm anında bilmediğim için kız kardeşim.
Evet. Hımm.
Bunlara şahit olan, benden 2 yaş küçük, o gün itibariyle 14 yaşında olan kız kardeşim.
Hımm.
Hepimiz büyük travmalar geçirdik. Hepimiz büyük zorluklar atlattık. Ben ölümü tattım. Kardeşim, ailem parçalarının, canlarından bir parçanın gidişini ve dönüşünü yaşadılar. Sonrasında da işte hastane süreci. O hastanede de işte ilk 10 gün kadar benim ölmemi bekliyorlar. Çünkü yüksek ateşim var, ameliyata alamıyorlar. Daha doğrusu ölmemi bekliyorlar ama zaten ölmüyorum.
Evet.
İşte bir kere gitmişim, gelmişim, tekrar gitmeye niyetim yok.
Evet.
<laughs> Yani bir kere ölmek yeter yani. Kısa süre içerisinde üst üste yapmaya gerek yok.
Evet.
Ardından o mücadele başlıyor. Ameliyat oluyorum. İşte o 10 günlük büyük zor ateş düşürme temposu ve ameliyata sıra geliyor. Ameliyat olup çıktıktan sonra da diyorlar ki biraz hava alsın, bahçeye çıkartın bu çocuğu. Yani doktorlardan böyle bir tavsiye geliyor ki o güne kadar yoğun bakım temposu, oda falan hiç gün ışığı görmemişim. Beni tekerlek sandalyeye oturtup, ki hiçbir yerimi kıpırdatamıyorum, bahçeye indiriyorlar. Bahçeye indiğim zaman etrafıma bakıyorum ve gördüğüm herkes bana bakıyor.
Hımm.
O kadar çok rahatsız oluyorum ki bu durumdan. Diyorum ki beni odama götürün. Beni buradan götürün, ben burada kalmak istemiyorum. İşte o sıra buna birinin güçlü olması gerekiyor ya, bu durumla birinin mücadele etmesi gerekiyor ya.
Evet.
Ailem harekete geçiyor ve annem oturduğu yerden kalkıp karşıma geliyor. Gözlerimin içine bakıyor ve diyor ki bana ne? Ben mi ittim seni? Ben mi atla dedim sana?
Bunu sen yaptın, sen düzelteceksin. Sanma diyor, bu sadece senin yolun. Bu hepimizin yolu. Hepimizin mücadelesi. Hep birlikte yapacağız. Ama sen Serhat'sın ve sen pes edemezsin diyor. İşte benim pes etmeme hikayelerim de böyle başlıyor. Annem, tanımadığım bir hemşire, beni işte demin anlatmadım ama çok uzun bir süreç, beni o kaza geçirdiğim yerden hastaneye kadar yetiştirmeye çalışan insanlar ve sonrasında fizik tedavi süreçleri başlıyor. Dedim ya, bir balonu kaldıramıyordum.
Evet.
Sonra fizik tedaviler başlıyor.
Balon dediğimiz normal balondan mı bahsediyorsun?
Biliyoruz. Çocuk balonu, çocukların böyle pıt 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 oynadıkları, havada uçan, hatta üflediğiniz bile kıpırdayan balon.
Evet. Hı. Hı. Hı hı.
Üflediğiniz zaman bile oynayan, hareket eden balon. Yani onu tarif etmemdeki en büyük sebep ya kollarımı hiçbir yardım olmadan hareket ettiremediğimden bahsediyorum ki yattığım yerden beni 4-5 kişi kaldırabiliyor. Yani oturur pozisyona 4-5 kişi geçirebiliyor.
Evet.
Yatakta dönmem için en az 2 kişi gerekiyor falan. Böyle böyle zor bir dönem. Ardından fizik tedaviler başlıyor. İşte o az önce söylediğim tekrarlar.
Evet.
Binlerce, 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 günlerce, sabahtan akşama kadar ki bunların içinde şöyle bir anekdot var, böyle bir hatıramız var.
Hı hı.
Bir gün bir baktım, şu parmağım da şöyle oradan böyle, yani şu an tarif ederken bile büyük oluyor.
Evet.
Böyle minnacık ki parmaklarım hala böyle tuttuğum zaman kapatamıyorum ellerimi.
Evet.
O gün itibariyle de şöyle bir parça kaldırabiliyorum parmağı. Ve gündüz fark ediyorum bunu. Hemen yorganın altına sokuyorum elimi. Akşam annemler eve geldiği zaman işte, ailem geldiği zaman onlara diyorum ki bir sürprizim var size. Diyorlar ne? Elimi çıkartıyorum, parmağımı oynatıyorum böyle minnacık. Bütün evde bayram havası.
Hı.
Herkes çığlıklar, kıyametler, oy oy oy. Bir parmağın sadece hareketimsisi.
Hı hı.
Bu bile bize büyük bir coşku yaşatıyor. Çünkü önemli olan orada mücadele ruhu, önemli olan bir başlangıç. Hiç kimse burada olmayana üzülmüyor, olanın, var olanın, elimizde olanın kıymetini hissettiriyor.
Hı hı.
Bana da böyle. İşte o coşku da bu. O minnacık hareketin coşkusu benim yürüyemememin üzüntüsünün çok çok önüne geçiyor falan derken 10 sene, 10 senelik fizik tedaviler ve bu fizik tedaviler günde minimum 2 seans fizyoterapistimle, onun haricinde de ailemle, baskıyla tabii yapacaksın, duramazsın, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha falan derken o sırada tabii ister istemez bu coşkuyla, bu gazla, bu enerjiyle herkesin Siz, bana Serhat olarak davranmasıyla ben de o yaramaz halime, o vazgeçmeyen, o işte o delikanlı Serhat'a tekrar bir dönüş yaşıyorum ve mücadelem başlıyor ve diyorum ki bu olacak.
Evet. Hı hı. Hı. Olacak. Evet.
10 sene dedim ya, 10 senenin sonunda ben kollarımı kıpırdatamazken, yataktan kalkamazken tek başıma 200 tane mekik yapıyorum böyle. Kollarımı koyuyorum 200 tane. 100 tane şınav yapıyorum böyle yumruklarımın üstünde. Bitmiyor, kaldırıyorlar, kalkıyorum. Dizlerimi kilitlediğim bir aparatım vardı. Onunla evin içerisinde 30 adım, 35 adım atıyorum, yürüyorum. Fakat hala tekerlekli sandalyedeyim.
Hı hı.
Yani ne olacak? Bir çare, bir umut lazım değil mi? Sandalyeden kurtulmam lazım.
Yani oradaki umudun motivasyonu da muydu?
O an için o oldu.
Oydu. Hı.
Çünkü önüme kök hücre diye bir fırsat çıktı.
Evet.
Burada özellikle belirteyim, bu kök hücreyle ilgili anlattıklarım sadece kendi yaşadıklarım, kendi tecrübem.
Hı hı.
Onun haricinde lütfen hani kök hücreli çok soru geliyor sonra. Bu bahsettiğim 2006 yılında.
Hı hı.
Ben burada bir uzman olarak konuşmuyorum. Sadece tecrübesini aktaran birisiyim. Ne olur onu belirtelim.
Evet. Hı hı.
Ve kök hücreyle doktorumla tanışıyoruz. Doktorumla konuşuyorum. Diyorum ki ne olur? Diyor ki korkma, mevcut durumundan daha geriye gitmez.
Hı hı.
Peki ameliyata giriyorum. Büyük bir umut, büyük bir heyecan. Çünkü diyorum ki ne kaybedebilirim ki?
Hı.
Zaten tekerlek sandalyedeyim. Ardından ameliyatın sonrasında gözlerimi açıyorum ve bir sürpriz.
Hı hı.
Yanlış bir operasyon, omuriliğe yanlış bir müdahale ve ben bir kez daha felç oluyorum.
Evet.
Ben bir kez daha kazandığım her şeyimi kaybediyorum.
Hı hı.
Bir kez daha sıfırdan başlamak zorunda kalıyorum. Ama o zaman da motivasyonum şu ki, ilkini 10 senede yaptım.
Evet. Hı.
Daha yaşım 25, önümde kocaman bir ömür var.
Hı hı.
İsterse 20 sene sürsün, isterse 30 sene. Ben bunu yapabilirim. Ben buna inanıyorum. Bu güç bende var. O zaman Serhat durmuyorsun, Serhat vazgeçmiyorsun, Serhat pes etmiyorsun. Çünkü hep söylediğim gibi ben Serhat'ım diyorum. Ve tekrar mücadeleye başlıyorum. Üstünden kaç sene geçmiş oluyor? 2006, 14 sene mi oluyor?
Aynen.
Evet, 14 sene. Geçen 14 sene ve maalesef ben hala bir tane mekik, bir tane şınav, bir tane adım atamıyorum.
Hı hı.
Hı hı.
Ama hala vazgeçmiş değilim. Hala aynı mücadeleye, aynı hırsla, aynı umutla, aynı heyecanla devam ediyorum. Çünkü şunu biliyorum ki bugün bu egzersizler beni yürütmese de, beni ayağa kaldırmasa da bana bir kere kendi işimi yapmakta bir özgürlük, bir hem özgüven hem güç veriyor.
Evet.
Hem de yarın için büyük bir hazırlık fırsatı.
Evet.
Çünkü önüme bir başka bir fırsat geldiğinde ki artık bilim, teknoloji her şey çok ilerliyor. O günün şartlarında ona hazır olmam lazım.
Hı hı.
O gün tekrar ben spor yapmaya sıfırdan başlarsam önümde belki de bir 10 seneye daha ihtiyacım olacak. O yüzden ben bu geçen süreyi dediğim gibi eski sağlığıma kavuşamasam bile hala aynı umut ve heyecanla çalışmaya devam ederek sürdürüyorum.
Evet. Yani bir taraftan da sen sigorta acentasına sahipsin, gençlere yönelik seminerler, konferanslar yapıyorsun, araba kullanıyorsun, arabana atlayıp işte mesela Ankara'ya gidiyorsun, oradaki bir saatlik seminer için geri dönüyorsun. Engellerle ilgili dikkati çekmek için, yani şikayetçi olmak değil, çözüm üretmek için birçok videolar çekiyorsun. Ve bahsettiğin gibi de yani sürekli fizik tedaviler falan oldukça yani zor dediğimizde bir aslında yaşam gibi de görünüyor böyle uzaktan baktığımızda. Peki hiç yani moralinin düştüğü, ya ben artık yapamayacağım, artık denemek istemiyorum dediğin anlar oluyor mu? Ne yapıyorsun böyle anlarda devam etmek için?
Evet, bu gerçekten hayatımın böyle herhalde en kritik çizgilerinden bir tanesi. Çünkü bu bir eşikti sanki benim için. O eşiği atlayana kadardı her şey.
Hı hı. Ha.
Hani böyle güzel bir şey elde edince hiç kaybetmek istemezsin ya, ona sımsıkı sarılırsın.
Hı hı.
Bu benim motivasyonum oldu herhalde, başarmak. Orada da işte hep kendime şunu söyledim. Ben neyi başaracağım? İstediğim şeyi. Gerçekten istiyor muyum? Hep ona baktım. Evet, ben bunu istiyorum.
Hı.
Ben bunu istiyorsam bunu elde edeceğim. Nasıl elde edeceğim? Öyle basit değil.
Evet.
Çalışacaksın ya, emek harcayacaksın, çabalayacaksın.
Hı.
Hatta bir tane videom var Instagram'da, belki görmüşsündür, biliyorsun. Yere düşüyorum ve yerden kalkmaya çalışıyorum.
Evet, evet,
O videom 10 dakika civarında falan Instagram'daki hali. Orijinali 34 dakika o videonun. Ben 34 dakika boyunca neredeyse hiç durmadan defalarca arkamdaki, şu taraftaki arkamdaki koltuğa yerden kalkmak için nefesimin son nefes, yani son nefesime kadar mücadele ettim.
evet.
Hepsi bunun içinde. Kalktığım zaman aferin lan sana demek içinde.
Hı hı.
İşte onu biliyorum ya, o olacak ya.
Hı. Evet. Evet.
Onun için pes etmek bana çok bir cevap vermiyor. Yani ben bunu yapmalıyım, ben bunu istiyor muyum?
Evet.
Niye istiyorum? Çünkü ben Serhat'ım.
Hı hı. Hı hı.
Sen de fark et kim olduğunu. Sen de istediklerini önüne koy.
Hı hı.
Evet, bazen hayalleri çok büyük tutmamak gerekiyor. Çok uzakta tutmamak gerekiyor.
Evet.
Daha ufak, daha yakın, daha hızlı gerçekleştirilebilir şeyler düşünmek gerekiyor. Fakat hepsi için şöyle bakmak lazım. Niye yapıyorum? Hayattayım.
Evet.
Yaparsam ne kaybederim? Hiçbir şey. Yapmazsam ne kaybederim? Umudumu.
Hı.
Umudumuzu kaybetmeyelim. Nefes alıyorsak hep bir umut var. Hep böyle diyoruz ya, mücadele edelim, savaşalım.
Hı.
Bunun tadını çıkartalım. Hayatta olduğumuz için yaşamaktansa hayatın tadını çıkartalım gibi bir mottom var.
Evet.
O yüzden de evet, zor günlerimiz oluyor.
Hı hı.
Sadece o böyle çok büyük bir futbol takımının karşısına çıkan daha küçük bir takımın maçın daha başında kaybettiğini umarak başlaması değil, son düdük çalana kadar mücadele etmesi gibi bir durum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok teşekkürler Serhat. Bu arada daha önce seninle konuştuğumuzda çok çarpıcı bir şey söylemiştin. Kaç kere denedin ki? Ben de aslında kendime soruyorum.
Evet.
Kaç kere denedim ki bir şeyi yapmak isterken. Gerçekten bu noktada istiyorsak eğer bir kere yetmiyor bazen, 10 kere yetmiyor. Belki 900 kere tekrar etmemiz gerekiyor. Bir de önemli söylediğim başka bir şey vardı.
Oraya şöyle diyelim, özür dilerim.
Hı hı.
Nefes aldığın sürece bir kez daha deneme fırsatın var diyelim. Ondan sonrasında diğer sözüne devam edelim istersen.
Evet. Evet ve bazen de şu olabiliyor. Deniyoruz, belki de o yöntem doğru olmayabilir. O zaman başka bir yöntemi denemek bir yol olabilir. Çok teşekkürler Serhat, sağ olasın.
Süpersin, teşekkür ediyorum.